Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltı sofralarınıza lezzet katacak bir reçel tarifim var. Tam kıvamında kayısı reçeli yapıyorum. Buyurun tarife geçelim. Reçelimi bahçemden topladığım kayısılarla yapacağım. 3 kilo kayısıyı yıkadım, çekirdeklerini çıkardım, İstediğim büyüklükte doğradım. Eğer kayısılarınız küçükse doğramanıza gerek yok. Ortadan ikiye bölmeniz yeterli olur. Tencereye bir sıra kayısı, bir sıra şeker olacak şekilde yerleştirdim. Ben 3 kilo kayısıya 2 kilo şeker kullandım. Kayısılar tatlı olduğu için bu oran bana yeterli geldi. Siz şeker oranını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Tencerenin kapağını kapatıp bir gece beklettim. Şeker erimiş, kayısılar da suyunu salmış. 4-5 tane karanfil ve 2 tane çubuk tarçın ekledim. Karıştırıp ocağa aldım. Orta ateşte kaynamaya bıraktım. Ara sıra üzerinde oluşan köpükleri aldım. 45 dakika sonra reçelim kıvam almıştı. Tabağa reçelin suyundan biraz döküp 5 dakika beklettim. Beklerken tenceredeki çubuk tarçınları ve karanfilleri çıkardım. Tabağa koyduğum reçel koyulaşmış. Bu kıvam benim için yeterli. Bir tane limonun suyunu ekleyip karıştırdım. 5 dakika daha kaynatıp ocaktan aldım. Reçeli sıcakken kavanozlara doldurdum. Kapaklarını kapattım. Vakumlanmaları için kavanozları ters çevirip beklettim. Rengi ve kıvamıyla harika kayısı reçelim hazır. Umarım siz de dener ve aynı lezzeti yakalarsınız. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.